Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ. سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Rabbimiz okumuş olduğumuz ayet-i kerimelerde şöyle buyuruyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rabbine karşı samimi olan, samimiyeti elden bırakmayanlar, kıyamet gününde cennete gruplar halinde sevk edilirler. Onlar cennetlerin kapısının önüne geldiğinde cennet kapıları açılır ve cennette görevli melekler onlara şöyle derler. Selamun aleykum. Hoş geldiniz. Selam sizin üzerinize olsun. Tıybtum, ne iyi yaptınız, ne güzel yaptınız. Herkes eğlencedeyken, nefsinin peşindeyken, dünya işleriyle meşgulken siz Kabe'ye koştunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı ziyarete gittiniz. Allah dediniz, Resulullah dediniz. Bu yolda kendinizi seferber ettiniz. Öyleyse fedhuluha halidin. Ebediyen kalmak üzere cennete giriniz. Bu müjdeye muhatap olanlar bakın ne diyorlar. وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلّٰهِ. Allah'a hamdolsun. Öyle bir Allah ki اَلَّذ۪ي صَدَقَنَا وَعْدَهِ. Bize bir söz vermişti dünyadayken, böyle böyle insan olursanız, böyle kullar olursanız size cennetim haktır. Bunları göreceksiniz dedi. Sözünü tutan, verdiği sözü yerine getiren Allah'a hamdolsun. Hem de nasıl bir söz? Cennetin dilediğimiz noktasında cennet ehli, cennet sakini olma nimetini bizlere bahşetti. Güzel iş yapanların mükafatı, ecri ne güzeldir. Sadakallahul azim. Allah Teala en doğru söylemiştir. Gelin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam huzurunda şurada kısa bir dua ile tıpkı Peygamberimizin burada yaptığı sohbetler gibi sohbetimiz Kur'anlı, manalı ve dualı olsun inşallah. Amin. Ya Rabbel Alemin.
Okunan Kur'an-ı Kerim'i dergâh hizmetine makbul eyle. Kur'an-ı Kerim'in şefaatine hem dünyada hem ahirette bizleri nail eyle. Kur'an yolunda bizleri daim eyle. Ramazan-ı Şerif'te Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okuyan, mukabele edenlerden olmayı bizlere nasip eyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetim dediği şerefli ümmetten olup kıyamette Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile beraber mahşerde birleşip cennet ehli olan kullarından olmayı bizlere nasip eyle. Dualarımızı, ziyaretlerimizi, namazlarımızı Ya Rabbi kabul eyle. Günahlarımızı affeyle. Salli ve sellim ve barik ala eşrefi ve es'adi nur cemil enbiyai vel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.